Evet sevgili dinleyiciler, apayrı harika bir şarkı dinledik. Emre Kaya bizlerle birlikte oldu ve sohbetimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ve sizler 93.9 Radyo Değişim'desiniz. Sevginin buluştuğu tek noktadasınız. Konuklarımla beraber hoş sohbetimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, şimdi gelelim anılara. Bir sürü yere gitmişsiniz kızlar. Bunları bana anlatmanızı istiyorum. Mesela nerelere gittiniz? Önce kimden başlayalım? Kim söylemek istiyor? Gönüllü olmak <laughs> istiyor. Evet, senden başlayalım. Yani bir yerlere gitmek, özellikle ekiple gitmek çok zevklidir eminim. Hani oralarda oynanan maçlar, sonra maçlardan sonra odalara çekilip orada böyle fiskos fiskos günün muhakemesini yapmak.
Fazlası.
Bunlar çok güzel şeyler bence. Yani çok şanslı görüyorum ben sizi. Mesela en unutamadığınız gittiğiniz bir yer neresiydi?
Nevşehir'de Anadolu Şampiyonası.
Biraz yakın ve biraz yüksek sesle konuşursan süper olur. Nevşehir, Anadolu Şampiyonası.
Anadolu Şampiyonası.
Nevşehir ne kadar küçük bir şehir. Ben de gittim Nevşehir'e. Peki neler yaşadın orada? Yani unutamadığım dediğin ne vardı orada? Ne yaşadın?
Maçımızı yenersek final oynayacaktık. Orada son 7 saniye basketle yenmiştik.
Hı hı. Çok heyecanlı bir maçtı yani.
O evet, son 7 saniye basketini ben atmıştım. O an unutamıyorum.
Oo, çok iyi. Hem de sen attın. Yani galibiyete sen taşıdın takımı, değil mi?
Biraz öyle oldu.
Sonra yendikten sonra bir üst tura mı geçtiniz? Ne yaptınız? Kupa mı aldınız? Bu arada burada kupa görüyorum ben. Bir sürü kupa var. Dört tane. Bir tanesi kocaman bir kupa. Mesela bu kupayı nerede kazandınız?
O kupayı Kırklareli'nde Anadolu Şampiyonu olduğumuzda almıştık.
Süper. Kırklareli Anadolu şampiyonu oldunuz. Şu öteki kupa bir küçüğü
O Isparta Anadolu Şampiyonası.
Isparta Anadolu şampiyonu. Bir sürü yere gittiniz herhalde siz. Hocam siz söyleyin yani nerelere gidildi, ne yapıldı?
Yani şimdi şöyle gittiğimiz yerler şöyle oluyor. Biz ilk önce Zonguldak'ta şampiyon olduktan sonra ilk önce Batı Karadeniz'de bir gruba gidiyoruz.
Hı hı.
Bu da genellikle işte Kastamonu'ya gittik, Tokat'a gittik. Başka arkadaşlar gittiğimiz neresi var?
Çanakkale.
Çorum'a gittik.
Isparta dediniz, Nevşehir dediniz.
Evet, ondan sonra bir üst tura gidiyoruz Anadolu Şampiyonası'na. Anadolu Şampiyonası'nda da Isparta'da bir Anadolu şampiyonu olduk.
Hı hı.
Nevşehir'e gittik. Kırklareli'nde bir Anadolu şampiyonu olduk.
Hı hı.
Çanakkale'ye gittik. Ondan sonra da Anadolu Şampiyonluğundan sonra Türkiye Şampiyonası'na gidiyorsunuz.
Peki ben bir şey öğrenmek istiyorum. Hani genelde böyle biliyorsunuz basketbolda, futbolda oynayanlar Yani belirli bir ücret de alınıyor mu bu şampiyonluklarda kızlarımıza?
Yok. Biz sadece şöyle oluyor. Gittiğimiz konaklama yapıyoruz. Maç 5 gün boyunca kalıyoruz.
Evet.
Federasyon bununla alakalı belli bir harcırah yatırıyor kulübe ama o da çok cüzi bir miktar. Yani bizim masrafımızı karşılamayacak bir miktar.
Yani orada kalış paranız, yemeniz, içmeniz gibi mi?
Belediyesporu karşılıyor onu. Kulübümüz karşılıyor.
Hı hı, hı hı.
O konuda gerçekten yönetimimiz üst düzey çalışıyor.
Evet.
Yani son derece kaliteli yerlerde kalıyoruz. Kaliteli yemekler yiyoruz.
Hı hı.
O konuda çok kaliteli arabalarla seyahat ediyoruz.
Bir de siz böyle hep güzel otellerde kalırsınız.
Evet, yani Belediyespor olarak özellikle buna dikkat ediyorlar yani.
Konforlu otellerde kalırsınız. Evet, çok dikkat ediliyor.
Hı hı.
Ben de oğlumdan biliyorum. Mesela işte Kuşadası'na gitmişlerdi maç yapmak için.
Hı hı.
Orada oğlum gelince anlata anlata bitirememişti yani otelin güzelliklerini mesela.
Evet. Yani biz Tokat'ta bir 5 yıldızlı otelde kaldık mesela. Yani genellikle hep böyle yıldızlı otellerde kalıyor oluyor.
Evet. Hı hı.
Yani gittiğimiz şampiyonlarda da gerçi biz de bunun hakkını veriyoruz. Yani ya şampiyon ya en kötü ihtimalle ikinci olup geliyoruz. Aynı zamanda sporcularımız dereceler kendi adına da bireysel ödüller kazanıyorlar.
Evet, onu söylemiştin sen. Hatta dedim ki ben sana lütfen her zaman söyle, bu çok önemli. Ne kazandın? Kendi bireysel kazancın?
Anadolu Şampiyonası'nda sayı kraliçesi oldum.
Sayı kraliçesi oldun. Oo, kaç sayıyla?
101'di galiba.
101 sayıyla sayı kraliçesi oldun.
Yani toplam turnuvada attığı sayı 101 sayı.
Hmm. Evet, çok güzel, çok güzel.
Bir de asist kraliçesi.
Türkiye Şampiyonası'nda asist kraliçesi oldum.
Asist yani
Asist sayıdan önceki verilen pasa veriliyor.
anladım. Ha, yani vermiş olduğu paslarla asist kraliçesi seçildi.
Evet, sayı öncesindeki yani sayıdan bir önceki pasa asist diyoruz.
Evet.
Onda Türkiye Şampiyonası'nda oldu. Yani Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş'ın olduğu bir turnuvada oldu.
Hı hı.
İzel de yine Anadolu Şampiyonası'nda.
En iyi forvet ödülünü aldım Isparta'da Anadolu Şampiyonası'nda.
Oo, çok iyi, çok iyi. Yani harika dereceleriniz var. Bunları hiçbir zaman bence söylemekten kaçınmayın. Her yerde söyleyin sorulduğunda. Ki bu da sizden sonra gelecek olan çocuklara da örnek olsun. Yani onlar da heveslensinler. İnanın bir şeyi başarmanın yarısının hırs olduğuna inanıyorum ben. Hırs da özenmekle başlıyor. Hani bir kişiye özeniyorsunuz, onu rol model olarak görüyorsunuz. Ben de onun gibi olmak istiyorum gibi. O yüzden her yerde söyleyin. Çocuklar da size örnek alsın. Onlar da biliyorsunuz son günlerin çok kötü alışkanlıkları var. Özellikle şu bonsai denilen illet. Çocuklar da böyle kötü alışkanlıkları elde etmemek için spora yönelmeli her zaman.
Evet, kesinlikle.
Mesela buradan tavsiyede de bulunabilirsiniz. Ne demek istersiniz? Sizden sonraki nesile ne söylemek istersiniz basketbolla ilgili?
Hadi onu da sen söyle. Sen hiç konuşmadın. Hadi sen söyle. Ne söylemek istersin sizden sonraki nesile? Basketbol oynasınlar mı?
Evet, oynasınlar yani güzel bir spor.
Evet. Herkes spor yapsın diyelim o zaman.
Ya basketbol sayesinde spordan daha öte yeni arkadaşlıklar kurma şansları oluyor. Yeni paylaşımlar, kazanmayı, kaybetmeyi, her şeyi öğrenebiliyor. Siz de dediğiniz ya, sorumluluk sahibi olmayı öğreniyor.
Hı hı.
İzel'in mesela Diyarbakır'dan arkadaşı var hala görüştüğü.
Öyle mi? Ne yapıyorsunuz? Face'ten yazışıyor musunuz sürekli?
Yani bu aralar fazla konuşmuyoruz da yani öyle konuşuyorduk telefondan olsun, internet üzerinden olsun.
Hı hı.
Yani iletişim.
Orada maç esnasında mı tanıştın?
Aha, maç esnasında.
Rakip takımdan biri miydi?
Rakip takımdan
Demek ki elektrik aldın arkadaşından. O çok önemli. Yani hani bazen bir ortama girersiniz, o karşınızdaki kişiden elektrik alırsınız. Dersiniz ki ya benim ne kadar çok anlaşabileceğim bir insan tipi dersiniz. Demek ki öyle oldu. Telefonlarınızı mı aldınız birbirinizin sonra?
yani evet orada olmuştu.
Hı hı, ne güzel.
Birçok var. Aleyna Nurdağ var.
Kim bu? Kim bu arkadaşın mesela? Adı ne?
Dur. Adını unuttum. Ha, Berfin.
Berfin.
Aha.
Evet, Berfin gibi nice sporculara da buradan selam olsun diyelim. Bu arkadaşlıklar da her zaman sürsün. Güzel şeyler bunlar.
İnşallah.
İzel'cim senin milli takım anıların varmış. Bize anlatır mısın? Milli takıma mı gittin orada? Çalışmalara mı katıldın?
Yani bundan 2 yıl önce hocalarımız bizi böyle kampa götürmüştü. Elemeler vardı o zaman.
Hı hı.
O zamandan böyle ne bileyim 3-4 tane eleme oldu. Hepsinde de böyle başarılı oldum, geçtim. Bu son yıllar ya bir yıl içinde mi ne 4 tane ile gittim. İki kere Ankara'ya, bir kere İstanbul'a, bir kere de Tekirdağ'a gittim. Ya milli takım kampına.
Milli takım kampına.
Orada ne bileyim farklı takımlardan farklı arkadaşlarım oldu.
O gittiğin zamanlarda ne kadar kaldın orada?
Bir hafta falan oldu.
Bir hafta kaldın yani onlarla beraber çalışmalara mı katıldın?
Hep birlikte sanki kendi takımımmışım gibi antrenman yaptık orada.
Ha, antrenmanlar. Oo süper, milli takımla birlikte.
İzel Yıldız B milli takım aday kadrosunda 37, yani Türkiye'den seçilmiş 37 tane kızın içerisinde.
Ama şey çok iyi. Yani kendi yaşıtlarıyla olan milli takımın altyapı mı deniyor ona?
Evet. Hı hı. Hı hı. Yıldız B diyoruz.
Ha, Yıldız B takımı.
Yıldız B milli takım aday kadrosunda şu an.
Anladım.
Tekrar kampa davet edildiğinde gidecek. Artık bu yılda önümüzdeki sezonda bunların sezonu çağrılırsa görev alacak.
Hmm. Peki oraya gittiğin zaman nasıl hissettin kendini? Yani hani senden çok iyi oynayanlar var mıydı ya da senin gibi miydi? Yani kendini nerede gördün?
Ya oradaki zaten herkes birbirine eşit gibi böyle ne iyi çok iyi ne de çok kötü.
Hmm,
Herkes böyle kendi düzeyinde oynuyor.
evet.
Herkes böyle kendini en iyi şekilde göstermeye çalışıyor. Ne bileyim bu takıma girersem hani mesela beni herkes tanıyacak falan diye düşünülüyor.
Hı hı hı.
Ya açıkçası ben öyle düşündüm ilk gittiğimizde.
Evet, yani kendini sonuna kadar göstermeye çalıştın, değil mi?
Hı hı, böyle hırs yapıyor zaten oraya gidince.
Çok önemli.
İlk günden itibaren son güne kadar ne bileyim böyle herkes öyle bir kilitleniyor ki sen sadece o takımda oynuyormuşsun gibi. Her şey o takıma bağlamış gibi oluyor.
Hmm, evet çok güzel. Kendin mi gittin yoksa ailenden bir kişi getirdi mi seni?
Babamla birlikte gittim.
Ha, beraber.
İlk kamplara hocam geldi.
Hmm,
Yani hep birlikte gittik. Hiç kendim gitmedim.
evet, anladım. Bu da senin büyük şansın bence, değil mi hocam? Yani seçilmesi 37 kişinin arasında olmak çok büyük bir şans bence.
Yani evet. Evet. Yani sonuçta gittiğimiz turnuvalar Türkiye'nin en üst turnuvaları. Yani bizim Türkiye iki defa Türkiye Şampiyonası'na katıldık. Fenerbahçe ile karşı karşıya oynadık. Galatasaray'la oynadık.
Hmm,
Beşiktaş'la oynadık. Sonuçta orada Türk milli takımının en üst düzeydeki insanları, antrenörleri seyrediyor ve ona göre seçme çağırıyorlar. Daha sonra da çocukların kendi gelişimine göre kadroya oluşturuyorlar.
evet.
İzel de bunları şu ana kadar başardı. Bakalım bu yılda 37 tane sporcunun içerisinde.
Yani İzel seçildi.
Bu maça giderken 12 tane sporcu seçecekler.
Evet.
12'nin içine girebilecek mi, giremeyecek mi? Önümüzdeki sezon göreceğiz.
Hı hı.
Yine performansını devam ettirirse biz umuyoruz ki milli takımın vazgeçilmez oyuncularından olacaktır.
Ay inşallah inşallah. Yani sende o yetenek var demek ki. Çünkü sadece tam çalışmak çok önemli ama biraz yetenek de önemli değil mi hocam?
Şöyle mesela İzel'e diğer takımlardan transfer teklifleri de geldi. Alanya Belediyespor'dan, İstanbul Üniversitesi Spor Kulübü'nden, Antalya Akdeniz Yıldızları Spor Kulübü'nden transfer teklifi de geldi.
Mesela evet. Hı.
Fakat biz ailesiyle, yönetimle bir karar verdik. Bu yıl bu bizimle devam etmesini daha uygun gördük. Sonuçta bizim sporcularımız dediğimiz gibi Türkiye'de artık belli bir noktada, yani herkes tarafından biliniyor artık Ereğli Belediyespor. Keza Aleyna için de transfer teklifi geldi. Ama dediğim gibi biz bunu hep beraber oturup düşünüp taşınıp karar veriyoruz.
Tabii yani sadece aileye bırakmıyorsunuz değil mi?
Tabii, tabii.
Kişiye de bırakmıyorsunuz.
Sonuçta yeniden yeni bir hayat söz konusu oluyor.
Tabii. Orada ne kadar ilerleyebilir?
Hepsine oturuyoruz, düşünüyoruz, tartıyoruz, ona göre karar veriyoruz.
Onları da düşünüyorsunuz. Hı hı. Evet. Yani İzel'in bu sene bu ama seneye nerede olacağı belli olamaz yani değil mi? Bir İstanbul'da falan görebiliriz de seni. Ama her şeyin hayırlısı olsun. Yani ben bütün çocuklar için, bütün gençler için güzel şeyler diliyorum.
Kesinlikle dediğim gibi spor sadece başarı ya da bizim için sadece basketbol topu çemberden sokmak değil.
Hı hı. Evet, evet.
İzel bundan 4 yıl 5 yıl önce Nevşehir'de Minikler Şenliği'ne katıldığında kapak toplama kampanyası vardı. Sorsanız hiç unutmaz. Kapak toplama yarışması yapmışlardı turnuvanın sonuna kadar.
Yatakların altından kapak topluyordu mesela. Amaç sadece basketbolda bizim için topu çemberden sokmak değil. Basketbol bir yaşam bizim için. İşte oturuşunla, kalkışınla, bir spor salonuna girdiğinde yapman gerekenle, işte paylaşımınla, hepsi içinde aslında, hayatın içinde basketbol.
Evet, çok güzel. Sizi de çok şanslı görüyorum hocam. Yani çok güzel bir iş yapıyorsunuz. Hem çok güzel bir iş yapıyorsunuz, hem spor yapıyorsunuz, hem para kazanıyorsunuz. Yani bunu meslek edinmişsiniz.
Yani şöyle, biz aslında para kazanıyoruz kısmında şöyle aslında biz belediye spordan bunu yaparken bir ücret almıyoruz.
Bu çok güzel bir iş. Evet.
Bizim normal kendi mesleklerimizden para kazanıyoruz. Fakat bu parayla ölçülemeyecek bir mutluluk sağlıyor bize.
Yani gönül vermek çok önemli değil mi?
Kesinlikle yani birçok şu an birçok anımız var, birçok ortak noktamız var, birçok yaşadığımız şeyler bizi o kadar çok mutlu etmiş ki yani inanın bir maaşlı çalışsak belki bu kadar mutlu olmazdık yani.
Evet. Değil mi? Evet, teşekkür ediyorum. Çok güzel bir program oldu. Buraya geldiniz. Geçen hafta da zaten eskrimden öğrencilerinizle buradaydınız.
Hı hı.
Bu hafta basketbol. Sizi tekrar ağırlamayı çok çok isteriz. Ne zaman isterseniz başımızın üstünde yeriniz var.
Ben tekrar artık programın sonuna geldik bizimle alakalı.
Evet.
Ben tekrar başkanımız Sayın Hüseyin Uysal Bey'e, ikinci başkanımız Sayın Ayhan Atay Bey'e, tüm yönetim kurulumuza ve yani burada bir tek ben varım ama Levent Hocama, Osman Hocama çok büyük emekleri var.
Hı hı. Evet.
Yani ben sadece buraya arkadaşları getirdim onların işinden dolayı.
Hı hı.
Onlara çok çok teşekkür ediyorum. Çok çok selamlar iletiyorum buradan. Ayrıca Poyraz bebeğin de bize bu yıl uğur getireceğini düşünüyorum.
Poyraz bebek dünyaya geldi değil mi?
Evet, evet, Levent hocamızın bebeği. Bu yıl inşallah bize çok çok uğur getirecek.
Ne güzel. İsmi de çok güzelmiş Poyraz. Sağlık, sıhhat diliyoruz biz de Poyraz bebeğe.
Sizlere de çok teşekkür ederiz. Bizi burada çok güzel ağırlıyorsunuz. Sesimizi duyuruyorsunuz. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Kızlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Bugün antrenmandan çıktılar, yorgun argın. Elif ablalarının evine geldiler, konuk oldular. Sohbet ettik, muhabbet ettik. Var mı söylemek istediğiniz bir şey son olarak?
Ben buradan küçük takımımızın kaptanı Pınar Şen'e selam yolluyorum.
Hı hı.
Şevval Akçay var bir de, o hasta olmuş, geçmiş olsun diyoruz ona.
Evet.
Bu kadar.
Teşekkür ediyorum kızlar. Bir dahaki sefere o güzel tekrar bu kupaların yanına eklediğiniz kupalarla, güzelliklerle, güzel anılarla sizi tekrar görmek isterim programımda. Evet sevgili dinleyiciler, bir birlikteliğimizin daha sonuna geldik. Efendim yarın saatler onu gösterdiğinde tekrar Elif'le Çayımın Şekeri programında buluşalım lütfen. Hoşça kalın.